Ya aslında ben içmesem daha iyiydi çünkü böyle göreve falan çağırırlar şimdi.
Aa, olur mu hiç öyle Ceyhuncuğum? Bak içmezsen darılırız vallahi. Hadi.
Madem öyle günün anlam ve ehemmiyetine binaen bir konuşma yapacağım.
Hayatında ilk defa binaen dedi de o yüzden bir idare edeceğiz. Tatlılığına vereceğiz abimin.
Şimdi bizler bir elin parmakları gibiyiz. Hangileri bunlar? Bir, serçe parmak. Yani ben, yamuk olan. Kardeşim her zaman yanımda. Yüzük parmağı. Bizim orta parmak var, Bahadır. Derya, işaret parmağı. Ve yarenim. Yaren kardeşim. O da baş parmak.
Abiciğim, abiciğim ben niye baş parmak oldum?
Kardeşim, çünkü sen bizim başımızın tacısın. Şimdi ben niye parmak örneği veriyorum?
Niye?
Parmaklar birbirinden ayrılır mı?
Ayrılmaz.
Ayrılmaz. Biz de beş kardeş bir elin parmağı gibiyiz. Ve bugün bu masada toplanmamızın sebebi böyle başka bir elin parmağı geldi bizim ailemizin böyle içine girdi, ne olduk? Olduk altı parmak. Artık sen ailemizden birisisin. O yüzden yok ben içmeyeceğim. Bilmem. Aa, Nevizadeler göreyim bardakları.
Aa!
Bir, iki, üç.
Fondip fondip koy koy koy.
Ay. Aa, getir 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 getir.
Koy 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 koy.
Çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım. Ben aslında sabah Ferdi'ye kesin bir şey söylemedim. Hani işim falan çıkar diye.
Erken bitti o zaman.
Evet.
Allah Allah ya. Bak şu işe, işi erken bitmiş. Hadi o zaman gel. İşinin erken bitmesine. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi. Oo. Ay be. Ya ağam o kadar işinin gücünün arasında yok. Hırsızı yakala yok. Birisiyle uğraş, Uğursuz'la uğraş yok. Futbolcu meselesi. Ne oldu o futbolcu meselesi?
Hı?
Aa evet ya Ceyhun. Ya biz ailecek çok meraklıyız böyle polisiye hikayelerine. Dün anlatıyordun, yarım kalmıştı. Anlatsana hadi.
Evet evet robot falan diyordun. Ne oldu o iş?
Esteban'ı soruyorsunuz.
Hah işte Esteban.
Aman boş ver Esteban'ı ya. Hadi sıra bende. Doldur. Tanışmamıza.
Aa,
Aileden ya, aileden ya.
bizden bizden yürü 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 yürü.